Onnet Radyo'dan herkese iyi geceler. Ben Sedat Yüce ve benim seçtiklerim programına hoş geldiniz. Öncelikle tüm İslam aleminin, ülkemin Ramazan bayramını şimdiden kutluyorum. Bu bayram malum pandemi sebebiyle birbirimizden uzak kalsak da bir sonraki Ramazan bayramında sağlık ve mutlulukla tüm sevdiklerimize sarılarak büyüklerimizin ellerinden öpebileceğimiz bir bayramı temenni ediyorum. Ramazan bayramımız kutlu olsun. Evet, Ramazan bayramından sonra yine coşku ile beklediğimiz efsanevi Eurovision şarkı yarışması geldi çattı. Geçen hafta programımı Eurovision tarihimizden seçtiğim Türkçe şarkılara ayırmıştım. Bu hafta ise Eurovision'da yarışmış olan ülkelerden benim sevdiğim ve seçtiğim şarkıları sizlere çalacağım. Çalmak istediğim çok şarkı var ve program saatimi de çok fazla aşmamak için bu gece konuşmalarımı biraz kısa tutacağım. Ayrıca çok özel bir konuğum var bu gece. Kendisini özellikle Eurovision şarkı yarışmalarında elinde Türk bayrağı sallarken çok gördük televizyonda. Ama bundan çok daha fazlası var. Kendisi Eurovision Dream Kulübü Başkanı ve neredeyse Eurovision'a adanmış bir hayat. Sevgili Ali Durgut bizlerle olacak. İlerleyen dakikalarda kendisiyle canlı telefon bağlantısı yapacağız. Evet, dilerseniz bu yılki Eurovision hakkında kısa bir bilgi verip artık şarkılarımıza geçelim. Geçen sene tarihinde ilk defa pandemi yüzünden ertelenen Eurovision bu sene seyircisiz olarak yapılacak. Katılımcı ülkeler geçen sene seçilen ve yarışamayan sanatçılara haksızlık olmasın diye yine aynı sanatçılarla fakat yeni şarkılarla katılma kararı aldılar. Yarışma iki bin on dokuzun birincisi Hollanda'da yapılacak. Yarışmaya bu sene otuz dokuz ülke katılıyor ve tabii ki iki yarı final ve bir büyük final olacak. Yarı finaller on sekiz ve yirmi Mayıs'ta, büyük final ise yirmi iki Mayıs'ta gerçekleşecek. Seyircisiz olacak olan yarışmaya yine büyük sahne şovları damga vuracak ve televizyonlardan ve YouTube üzerinden tüm dünyaya canlı yayınlanacak. Türkiye olarak biz iki bin on ikiden beri katılmadığımız için sanıyorum ki hiçbir Türk kanalı yarışmayı yayınlamayacak fakat YouTube Eurovision Official kanalından canlı olarak izleyebileceğiz. Onnet Radyo'da benim seçtiklerim programı Eurovision özel gecesi devam ediyor ve programın başında da söylediğim gibi çok özel bir konuğum var. Sevgili Ali Durgut şu an telefonumuzun ucunda. Ali'cim hoş geldin.
Merhaba sevgili Sedat Yüce, nasılsın? Çok teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Ee, seninle çok eski tanışıyoruz ama seni tanımayanlar için ben şöyle kısaca senden bahsedeyim mi?
Lütfen, teşekkür ediyorum. Sağ olasın, çok iyi.
Şöyle bahsedeyim o zaman. Avrupa'da bin dokuz yüz doksanlı senelerde kurulmaya başlayan Eurovision Ülke Kulübü organizasyonlarında ülkemizdeki fanları organize eden ilk kulübü kuran ve hala Eurovision Dream Kulübü'nün de başkanısın. Doğru söyledim değil mi Ali'cim?
Evet doğru. Çok teşekkürler, sağ olasın.
Ve şunu da ekleyeyim, doksan altı yılından beri e, Eurovision finallerine ara vermeden takip ediyorsun ve Türkiye delegasyonlarına da gö- gönüllü destek sağladın.
Hı hı. Evet doğru.
Yani ben sana Bay Eurovision desem doğru mudur? <laughs>
<laughs> Benim gibi çok Eurovision e, fanatiği vardır e, mutlaka e, Türkiye'de ve dünyada ama ben tabii e, ilk olmadan dolayı, ilk olmamdan dolayı e, böyle bir şey oldu. Ne derler? E, şansım oldu diyelim. E, tabii ki Eurovision herkesin e, hayatta bir hobisi vardır. E, bu da benim e, hobilerimin başında gelen bir organizasyondu. E, bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana Eurovision'u ben takip ediyorum. E, hep e, televizyon karşısında aynı sizler gibi o heyecanı e, yaşıyordum.
Hı hı.
E, ta ki doksan altı e, senesine kadar. E, o sene e, Bülent Özveren'le tanışma şansım oldu. E, Bülent Özveren, e, o da sağ olsun beni çok sevdi ve e, beni ekibine e, davet etti, ekibine kattı ve o sene ben e, doksan altı senesinde Eurovision için Norveç'e, Oslo'ya gitmiştim ve hayatım öyle başlamış oldu Eurovision konusunda.
doksan altıda harika. doksan altıda kim temsil etmişti?
Evet.
Dur bir hatırlayalım. Gerçi geçen gün, <laughs> geçen hafta daha doğrusu.
Şebnem Paker Eurovision'a gitmişti o zaman.
Doğru, evet.
Ee, evet.
Yani sen güzel bir senede başlamışsın.
Evet, ikinci mevsimdeymiş.
Değil mi? Güzel bir seneydi.
Evet, evet, e, güzel, güzel bir seneydi, doğru. Evet. Her sene güzeldi gerçi benim için de ama e, o sene e, ne derler, e, özeldi. E, çünkü şeydi, ne derler, e, Norveç e, benim e, çok sevmiş olduğum bir ülkeydi. Ailem bir ara orada görev yapmıştı, oradaydı.
Ben de çok seviyorum. Hayalim. <laughs>
E, evet, aynen öyle oldu ve öyle başlamış oldu Eurovision hayatım.
Hayır, ben gidemedim, ona üzülüyorum. Çünkü doksan altıda ben de finalistim biliyorsun. <laughs>
Biliyorum, biliyorum. Ee, çok sevdiğim e, dostum Savaş Savaşan vardı İzmir'de.
Savaş'ı da buradan analım, ona selamlarımızı iletelim değil mi?
Aynen, çok sevdiğim bir arkadaşımdır sağ olsun. Ee, evet doğru, o zamanlar ben sizi de tanımıştım. Siz de vardınız diye doğru, e, finalde vardınız ama işte kısmet diyelim.
Evet. Vazgeç şarkısıyla biz de finalistik.
Ee, siz de e, seni de şeyde gördük, ne derler. Ee, evet, seni de iki bin birde e, Danimarka'da Kopenhag'da o heyecanı yaşadık seninle beraber. Çok güzeldi.
Ya ya ne güzel günlerdi.
Çok eğlenmiştik, çok gururlanmıştık, evet.
Harikaydı. Peki, şimdi Fransa'da yaşıyorsun. Onu e, ilk önce söyleyelim dinleyicilerimize. Çünkü e, eğer buralarda olsaydın e, seni e, mikrofonun ucuna davet etmek isterdim buraya, stüdyoya, ama Fransa'dasın. Orada nasıl geçiyor hayat?
Evet, şu an Fransa'dayım, Paris'teyim e, ama zaman zaman Türkiye'ye geliyorum. E, burada da Türkiye gibi şu an sıkıntılar var bu Covid on dokuz sebebiyle e, ama evet burada da var sorunlar var, evet.
Var değil mi? Orada da kısıtlamalar var Covid ile ilgili.
E, ama tabii kalbim sizlerle, kalbim Türkiye'de. E, her zaman e, eşim, dostum, arkadaşlarımla e, irtibat halindeyim. E, yakında da İstanbul'a yeniden geleceğim.
Yakında geliyorsun. Onun da sebebini istersen buradan söyleyelim. Çünkü başka bir e, organizasyon için geleceksin.
Evet, doğru. E, ben hayatım boyunca organizasyonlara karşı nedense bir ilgi duymuşumdur.
Hı hı.
E, şimdi Eurovision dışında e, model yarışmaları e, organize ediyorum. Güzellik yarışmalarında görev alıyorum.
Harika.
E, ilki bu sene yapılacak olan ulusal model e, yarışması için İstanbul'a geleceğim. yirmi ve yirmi beş Mayıs tarihlerinde İstanbul ve İzmir'de e, Türkiye yarı final elemeleri olacak. E, yirmi beş Mayıs'ta da İzmir'de olacağım.
İzmir'de olduğunda da inşallah görüşeceğiz <laughs> yüz yüze.
Mutlaka oraya gelmişken e, seni görmeden e, dönemem. Bu fırsatı kaçırmam.
Aynen. Aynen, harika. Peki o zaman asıl konumuz Eurovision'a dönelim. Ee, yıllardır yaklaşık dokuz sene oldu değil mi katılmıyoruz Eurovision'a? Bu sene onuncu sene mi olacak yoksa artık?
Evet, doğru. iki bin on ikiden bu yana katılmıyoruz maalesef.
Hesaplarım da <laughs> şaşmaya başladı.
Evet.
E, bayağı oldu. Ne diyorsun? Yani e, ne zaman katılacağız?
En son Azer, en son Azerbaycan'da katılmıştık Eurovision'a. O gün
Evet. Evet. Biz bir daha ne zaman görüşeceğiz Eurovision'la?
falan ne zaman katılacağımızı e, eğer Eurovision'da ne zaman görüşeceğiz? İnşallah yakın zamanda diyelim.
En yakın zamanda. Yani peki sen şimdi e, bu fanlar e, ve görüştüğün Eurovision fanlarıyla birlikte tabii ki şeyi, nabzı da tutuyorsun, orada görüyorsun yani neler olduğunu. E, hatta yarışmacılarla da diyaloglarının iyi olduğunu biliyorum.
Hı hı.
E, ne diyorlar yani e, Türkiye niye yok? Biz Türkiye'yi özledik sesleri var değil mi? Böyle istekler, talepler var diğer ülkelerden de.
Kesinlikle bir kere e, Avrupa Yayın Birliği olsun, e, Eurovision fanları olsun, e, bu işe gönül veren birçok e, müzisyen olsun. Herkes Eurovision'a Türkiye'nin yeniden dönmesini çok istiyor. E, bu konuda çok e, çalışma yapıldı, çok kulis yapıldı. Ama e, iş dönüp dolaşıp başka bir yere geliyor, orada takılıp kalıyor. E, umarım yakın bir zamanda e, yeniden Eurovision e, sahasında Türkiye'yi görmüş oluruz ve Türk müziğini, Türk bayrağını e, heyecanla yaşarız, kutlarız.
Tabii ki ben her seferinde şunu diyorum. Yani bir dünya kupası, bir olimpiyata katılıyorsak o arenada da olmamız gerekiyor diye sürekli bunun mesajını veriyorum ama inşallah bir gün bizi duyacaklar ki sen bu konuda da e, T R T ile bile görüştün, e, onlarla diyalog haline girdin ama maalesef hala daha başarılı olamadık ama çabalarını takdir ediyorum, yıllardır takip ediyorum.
Evet.
Çok teşekkürler, sağ olasın sevgili Sedat Yüce. Tabii bu konuda sen de bize çok destek oldun biliyorum. Ee, birçok müzisyen arkadaşım destek oldu, fanlar destek oldu. Ama e, henüz başaramadık. E, herkes aslında Türkiye'de e, Türkiye'nin yeniden Eurovision'a dönmesini istiyor. Bunu e, destekliyor ama e, henüz e, olmadı. E, mutlaka onun da bir zamanı vardır. Ben e, umut ediyorum ki Türkiye çok güçlü bir şekilde Eurovision'a geri dönecek ve girdiği ilk sene belki de yeniden birinci olacak. Ne dersin?
Ben e, ben de öyle bir patlama bekliyorum. Yani birincilik tabii biraz hani e, çok iddialı ama yine böyle ilk beş, ilk dört, ben de öyle bir patlama bekliyorum bizden.
Vallahi hedefi biz yüksek tutalım da artık ne gelirse bahtımıza, şansımıza.
<laughs> Peki.
<laughs> Evet.
O zaman e, son olarak e, söylemek istediğin bir şey var mı? E, Eurovision fanlarına. Bu arada e, sana şunu da söyleyeyim. E, sohbetimizi sonlandırmadan önce. Hoşuma giden e, bir konu var ki ülkemizde e, konuşuyoruz işte dokuz on senedir neredeyse Eurovision yok. Bir nesil Eurovizyonsuz büyüdü ülkede. Ama yeni nesil, nesilde de Eurovision'u deli gibi bekleyen, takip eden gençler var.
Doğru.
Beni arıyorlar, yirmi yaşında, on dokuz yaşında genç arkadaşlar. İşte röportaj yapıyorlar, konuşuyorlar, hoşlarına gidiyor.
Hı hı.
Hala Eurovision'u dört gözle bekliyorlar. O yüzden e, benim ümidim e, kesilmedi.
Hı hı.
Ben e, tekrardan bu gençlerin de desteğiyle Eurovision'a döneceğimizden kesinlikle eminim. Senin de eklemek istediğin bir şeyler vardır diye düşünüyorum.
Ee, kesinlikle ben e, öncelikle teşekkür ediyorum sana ve ekibine. Ee, Eurovision heyecanı mutlaka sürecek. Ee, bizler olmasak da e, yıllar sonra yine devam edecek. Ee, ben e, gençlere e, şunu e, söylemek istiyorum. Lütfen e, Türkiye gündemini, dünya gündemini çok iyi takip etsinler. E, Eurovision'a dönmemiz konusunda e, heyecanlarını, e, umutlarını yitirmesinler. E, Türkiye Eurovision Kulübü, Eurovision Dream Kulübü'nü mutlaka izlesinler.
Kesinlikle.
E, çünkü biz sosyal medyada e, bu heyecanı yaşatmaya çalışıyoruz. E, dolayısıyla e, gençlerden bizim kulübümüze destek sağlamalarını istiyorum.
Facebook, Instagram ve e, internet web sayfası var değil mi?
E, Evet doğru. E, Eurovision Dream olaraktan girerlerse hem Instagram hem de e, Facebook e, hem e, web sitemizi bulabilirler Eurovision.
Hepsini takip ediyorsunuz dostlar. Eurovision Dream'i.
A-
Şimdi Ali'cim, e, asıl konuşmak istediğim mevzuya şimdi gelmek istiyorum. Sona sakladım. Sen e, iki bin üç yılında çok enteresan bir şey yaşadın. Bunu bizimle paylaşmak ister misin? Ben mi anlatayım, sen mi anlatırsın? <laughs>
Ben çok kısa bir şekilde söylemeye çalışayım.
Tamam.
Eurovision e, yarışması o sene e, iki bin üçte normalde Eurovision'da Türkiye'yi Tarkan temsil edecekti. E, ama son anda vazgeçti ve Sertab Erener'e bir dönüş yapmıştık. E, Sertab Erener'le de e, kulüp olaraktan çok ilgilendik ve ona ve ekibine Eurovision'a nasıl bir şarkıyla gidilmesi gerektiği konusunda e, rapor sunmuştuk. Sertab çok e, böyle e, güzel bir e, ekiple hazırlanmıştı Eurovision'a ve bizden aldığı birçok e, şeyi de, bir bilgiyi de değerlendirmişti.
Hı hı.
E, şarkı çok güzel olmuştu ve biz onu e, Fransa'da falan vesaire şarkının yeniden düzenlemesini yaptırmıştık. E, ve gittiğimiz zaman Riga'ya Eurovision için e, Sertab için sürpriz yapabilirler arasında Türkiye'yi gösteriyorlardı ama birinci olacak diye kimse e, bakmıyordu. Favoriler e, o sene Rusya e, çok büyük favoriydi. E, Rusya, Belçika, İsveç, Norveç, Avusturya gibi ülkeler favoriydi.
Hı hı.
Türkiye için de sürpriz e, ortalarda yer alır diyorlardı. İlk beşe girer gözüyle bakılıyordu. E, ve o an işte şey vardı orada bahis e, sitesi vardı. E, bahisler oynanıyordu. Ben de e, gittim. Orada o heyecanla, o gururla diyelim. E, bankadaki bütün paramı, o zaman bin euro param vardı. Sertab Erener'e yatırdım.
Oho.
Türkiye kazanacak diye e, parayı paylaştım, yatırdım bahis şirketine. Ve bunu geldim e, o akşam yemekte Türk delegasyonu anlattım. Herkes benimle alay etti, güldü, yazık etmişsin dedi, niye öyle yaptın falan dedi.
Gitti paralar dediler.
Hani ilk beşe gireriz ama kazanmak dedi, evet yazık oldu falan böyle. Bayağı benimle o, o masada e, alay etmişlerdi. E, ama tabii öyle oldu ki e, onlar gibi birçok insan da demek ki böyle düşündü, bilmiyorum. O sene Eurovision'da hiç kimse Türkiye için bahis oynamamış. Tek oynayan insan bendim Eurovision için Türkiye kazanacak diyen benmiş.
Ciddi misin? O zaman parayı kırdım diyorsun. <laughs>
Ve evet, o sene işte Eurovision'da kazanmış olduğum para Eurovision tarihi rekoru oldu ve benden sonra hiç kimse bu rekora ulaşamadı.
Harika.
Çünkü tüm parayı ben almıştım o sene Eurovision'da. Tabii mutlu olmuştum, heyecanlanmıştım ama tabii Sertab şöyle demişti hatta yarışmadan sonra.
Hatta Sertab Erener sana evet.
Evet, bana demişti ki yani oradakilere, ya dedi şarkıyı ben söyledim, yarışmayı ben kazandım ama parayı Ali aldı demişti. <laughs> Öyle bir esprimiz olmuştu ve e, dönerken de şeyde uçakta dönerken de e, yarışmada kazanmış olduğu ödül kristal vazo, kristal e, kristal ağaç ödülüyle bir şey yapmıştık ne derler.
Hı hı.
Fotoğraf çekilmiştim Bülent Özmen'le beraber. Çok güzel bir anım oldu ve e, o anıyı ben hiç unutmam. Sertab sayesinde ev sahibi olmuştum. <laughs> Böyle bir hikayem var ve her zaman bunu ne zaman karşılaşsak Sertab Erener'le konuşur gülüşürüz.
Mükemmel.
Evet.
Mükemmel. Ama bu e, hani şöyle söyleyeyim. Sanırım bu Tanrı'nın bir adaleti olsa gerek. Sen çünkü neredeyse ömrünü adamışsın Eurovision'a. Bu da sana bir ödül olmuş gibi geliyor bana. Yani bir ilahi bir güç tarafından. Ne dersin?
Kesinlikle ben de buna inandım sonradan, biliyor musun? Çünkü ben her zaman, ben ve ekibim Eurovision e, finallerinde e, T R T ve sanatçılarımıza gönüllü danışmanlık yaptık, destek olduk. Hep paraları cebimizden harcadık.
Tabii tabii sen gönülden yapıyorsun bunu, hiçbir beklentin yok.
E, yarışmaya gittik, biletleri, evet bunu yaptık ama aynen e, bu da öyle bir şey oldu. Yani bir şekilde e, o heyecanım, o umutlarım, e, o emeğin karşılığını belki de e, öyle aldım, bilmiyorum ama ben her şeyi unuttum. O sene hani kazanmış olmak, hani o heyecanı orada yaşamış olmaktan dolayı büyük bir gurur duydum ve hiç unutmayacağım bir olaydır benim için.
Kesinlikle.
Çünkü e, düşünsene, düşünebiliyor musunuz? Hani e, Eurovision'da e, o sene tek fan bendim e, şeyde ne derler Türkiye'den. E, birçok insan belki yarışmadan, yarışmayı televizyon izledi ama ben orada izledim o yarışmayı. E, hakikaten e, unutamayacağım bir andır yani.
Hem tarihi bir ana tanıklık ettin Türkiye'nin birinciliğine, hem de güzel bir ödül kazandın.
O evet, kesinlikle. Yani orada hani ağlama ağlarken, evet hani ağlarken e, gülmek derler. Ben onu orada yaşadım işte. Hem güldüm hem ağladım. Hani acayip bir duygudu. Hani anlatılmaz yaşanır, biliyor musunuz? Mükemmel bir şeydi. Yarışmadan sonra o şey yapılan e, basın toplantısı, yarışmadan sonra Türkiye için verilen kokteyl, o kokteylde tüm e, ne derler e, garsonların yakalandığı Türk bayrakları, otele geldiğim zaman e, yapılan e, işte büyük bir e, ne, e, şampanya ve üzerinde Türk bayrağı olması.
Kesinlikle.
Yani bunlar hakikaten çok çok güzel heyecanlardı. Dilerim bunu e, tüm fanlar yaşarlar bir gün.
Harika.
E, öyle umut ediyorum, diliyorum ve inşallah Türkiye Eurovision'a geri döner diye dua ediyorum sizlerle beraber.
O zaman sana öncelikle ve sonra tüm ekibine bugüne kadar Eurovision ben de dahil tüm temsilcilerimize yaptığın destek, gönüllü olarak hatta yaptığınız bütün destekler için çok teşekkür ediyorum.
Ama sen,
Evet.
ben teşekkür ederim ama senden bahsetmedik. iki bin bir senesi harikaydı e, Kopenhag'da. Onu da unutamayacağım.
Ben kendimden bahsetmeyi sevmiyorum biliyorsun.
E, çünkü
Hatta
ama o zaman ben, izin verirsen o zaman ben bahsedeyim senden.
peki.
Çünkü o, o sene de çok mükemmel bir seneydi Eurovision'da. Çünkü e, sahnesi en mükemmel olan e, şeydi, ne derler, solist sendin. E, kostümü en iyi olan solist sendin. E, Slovak'tan şarkısı en iyi olan kişi yine sendin. E, mükemmeldi gerçekten. Sesli, o sesi çok iyi olan e, solist sendin orada o sene. E, zaten on birinci olmuştuk. Yani çok az bir puan farkıyla biz e, Eurovision'da e, ilk onu kaçırmıştık biliyorsun.
Evet, evet, minik bir farkla.
E, şimdiki oylama sistemi olmuş olsaydı, şimdiki oylama sistemi olmuş olsaydı e, eminim ki o şarkı e, ile biz Türk Eurovision'da ilk beşte almış olacaktık. Ama tabii senin, senin şanslılığı ya da diğerlerinin şanssızlığı o sene o, o, o puanlama sisteminin farklı olmuş olmasıydı. E, ben senin şarkını e, severek dinliyorum. E, ne zaman açsam e, videodan izlesem e, o seneyi hakikaten gururlanıyorum. Bir de o sene şeydi, e, o stat, e, o sahne, o stadyumda şeydi, ne derler, e, Galatasaray'da şampiyon olmuştu biliyorsun iki bin senesinde.
Teşekkür ederim. Evet, bir sene önce Galatasaray UEFA Kupası'nı almıştı.
Değil mi?
Sonra ben gitmiştim oraya.
Evet, yani O, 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 hey, o heyecan da yaşamıştık orada. Yani dedik ya burada Galatasaray şampiyon oldu. İnşallah biz de oluruz falan demiştik ve çok güzel bir sonuçla on birinci olmuştuk. Ben e, o yüzden seni kutluyorum. E, lütfen e, zaman zaman şarkında lütfen e, bizlere yeniden hatırlatmanı istiyorum sevgili Sedat Yüce.
Teşekkür ederim. O zaman e, ilerideki bir tarihte ben de e, yeni bir kayıt, belki bir şeyler yaparız. Akustik bir şeyler olabilir. Belki YouTube'a koyarız. Ne dersin?
Tamam ama bugün <laughs> istiyorum. Senin şarkı dinlemek istiyorum bugün, olur mu?
Bugün çalalım ama e, iki şarkı çalalım bugün Türkiye'den.
Tamam.
Bir tanesi benimki olsun. Diğeri de efendim e, senin e, iki bin üçteki birinciliğin. <laughs> Hem Sertab Erener'in hem senin birinciliğinin şarkısı gelsin, olur mu?
Tamam, okey, anlaştık. Tamam. Teşekkür ediyorum Serhat, Sedat Yüce.
Ben teşekkür ediyorum katıldığın için. Umarım en kısa sürede yüz yüze İzmir'de de görüşürüz. Başarılar diliyorum. Ee, Eurovision'a tekrar, Eurovision'a verdiğin destekler için tekrar teşekkür ediyorum.
İzmir'de mutlaka görüşeceğiz.
Sevgiyle kal, seni seviyoruz Ali Durgut. Çok teşekkür ederim.